Selamünaleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti siz değerli ve kıymetli kardeşlerimizin üzerine olsun inşallah. Adamın biri halini şikayet etmek için bir Allah dostuna gitti ve şöyle dedi. Efendi Hazretleri, hanımımı ilk gördüğüm zaman kendi kendime Allah şu alemde ondan daha güzelini yaratmamış dedim. Nişanlanınca onun gibi çok kadın olduğunu gördüm. Evlenince ondan çok daha güzelleri olduğunu fark ettim. Evliliğimizin üzerinden yıllar geçince baktım ki bütün kadınlar benim hanımımdan daha güzelmiş. O zat dedi ki, evladım sana bundan daha dehşetli ve acı olan bir şey anlatayım mı? Adam evet dedi. O zat, sen dünyadaki bütün kadınlarla evli olsaydın, elbette sokakta başıboş gezen köpekleri hanımlarından daha güzel görürdün. Adam niçin böyle dediniz? O zat, çünkü problem hanımımda değil. Asıl problem şu insana açgözlü bir nefis, harama bakan bir göz, Allahu Teala'dan utanmayan bir kalp verilmiş olmasıdır. Böyle birinin gözünü ancak kabrin toprağı doyurur. Evladım, senin problemin gözünü harama yummamandır. Hanımının eskisi gibi gözünde güzelleşmesini ve dünyanın en güzel kadını olmasını ister misin? Adam evet der. O zat, gözünü haramdan koru ve daima Allahu Teala'ya dua edip hanımını sana güzel göstermesini ve seni onun sevgisiyle rızıklandırmasını istemeyi unutma. Nefsini açgözlülükten, gözünü haramdan korursan ve Allah'tan utanırsan, hanımının dünyanın en güzel kadını olduğunu görürsün.